Çetenin lideri olduğu söylenilen işte o Ziya Kadiroğlu ya 1999 yılından beri bu işlerin içerisinde. Bunu zaten kendi ağzıyla söylüyor. Ancak buna ilişkin çok sayıda iddianame de var. Yani bu işi yapıyor, usulsüz diploma, usulsüz insanları, niteliksiz insanları profesör, doçent yapma. Ama 1999'dan beri AKP döneminde de elbette hızlanarak yoluna devam ediyor. Ya hiç şaşırtmıyor dediğim şu. Yakup Akyel, biri dediğim gibi Ahi Evran Üniversitesi'nde hala profesörlük görevini üstleniyor. Kardeşi Yusuf Akyel TRT'de ama o da profesör yapılmış. Bu isimlerin abileri de Anayasa Mahkemesi üyesi Recai Akyel. Tamam mı? Şimdi şunu düşünmek gerekiyor. Yani Recai Akyel AYM üyesi olmadan Sayıştay 1. Başkanıydı. Yani Sayıştay 1. Başkanı TRT diye bir kurumu denetleyecek. Ama orada tamam mı, kardeşi usulsüz atanan bir müşavir, TRT'nin müşaviri. Yani bu hani bu bir artık zıvanadan çıkmışlık durumu. İşin bir boyutu bu. Bir diğer boyutu şu Lale, işte bize 270 küsür usulsüz işte, dijital verilere girerek üniversiteye kaydolan öğrenci olduğu, işte üniversiteye kaydolan işte ya parasını verip ya birinin yakını olup, yeğeni olup, kuzeni olup üniversiteye kaydolan kişilerden söz etmişlerdi. Ve bu işin münferit bir olay olduğunu anlatmaya çalışmışlardı. Hatta muhalif basının bir kısmı da aynı şeyleri dile getirdi. Ben buna da çok şaşırıyorum. Ama bu haberde, bu ses kaydında bile işlerin böyle yürümediği ortaya çıktı. Burada çok sistematik bir şey var. Birisi sistemi çözdüğünü söylüyor. İşte öğretim görevlilerine yabancı dil muafiyeti getirildikten sonra onlar yerine işte ahbaplık ilişkileri kurarak tüm kentlerde, ama bak bir sürü şehir sayıyor değil mi? Düzce sayıyor, Antep sayıyor değil mi? Ondan sonra zaten Kırşehir var, Adana sayıyor, Ankara sayıyor, Gazi Üniversitesi sayıyor. Buralarda bir sistem kurarak istediği kişileri parası mukabilinde, önce gönül ilişkileriyle diyor, yani ülkücü gelenekten geliyordum. Gazi Üniversitesi de ülkücülerin bir medresesi gibiydi.
Onların yolunu açıyordum. Sonra bu işlerden para kazandığını öğrendim filan diyor ama ya buralar hep tabii karmaşık ve istendiği gibi de söylenen şeyler. Burada net olarak bir sistem kuruluyor. Birileri para kazanıyor, birileri profesör oluyor. Sonuçta ne oluyor? Sonuçta şu oluyor. Halkın çocukları, eğitimine devam etmek isteyen insanlar, üniversitede hoca olarak kalmaya çalışanlar ki bileğinin hakkıyla hepsinin hakları yeniyor. Liyakatsizlik ve AKP ya da MHP yandaşlığı üzerinden de büyük bir sistem kuruluyor. Şimdi AKP'nin, Erdoğan'ın bize yedirmeye çalıştığı aslında sosyolojik bir sistemi de burada görüyoruz. Ne dediler bize? Anadolu irfanı değil mi? Monşerler olmasın, baronlar olmasın. Ya tabii ki oğlum, monşer, baron olmasın. Ancak bir profesör de, tamam mı? Sadece Anadolu kaplanı diye tırnak içerisinde kullanıyorum bu ifadeyi. Hani başımıza da profesör olmasın hak etmediği halde. Yani bu değil. Monşerliğin, elitistliğin karşısında bu yok. Çünkü çok açık ifade ediyorum ki bu adamlar zır cahil adamlar. Telefon görüşmelerinden bile anlaşılıyor. Yani küfürlü konuşuyorlar. Hocaya yakışmayan ifadeler oluyor. Bizim siyasal İslam'da gördüğümüz ifadeler sıklıkla kullanılıyor. İşte bir yandan bu işleri böyle hiç olmamış gibi anlatıyorlar. Bir yandan hakkını helal et diyorlar. Tamam mı? Eğer Anadolu irfanı dediği buysa AKP'lilerin ya da Erdoğan ya da işte Anadolu kaplanları buysa ya da Asım'ın nesli buysa eyvah yandık yani. Hani gerçekten çok kötü bir tabloyla karşı karşıyayız. Çok kötü bir tabloyla karşı karşıyayız. Şimdi bunu üniversitede, yerel bazlarda, sonra Türkiye çapında sistematik olarak yapan kişilerin olduğunu düşün. Diğer kurumların, işte TRT örneğini de veriyoruz, diğer kurumların hepsinde de buna benzer şeyler oluyor. Yani Türkiye'de şunun dikkate alınması gerekiyor. Eğer üniversitelere bu adamlar bir sistem dahilinde, bak bunun altını önemli çiziyorum.
Evet.
Adam sokuyorlarsa, hoca yapıyorlarsa biz 2002'den beri yapılan seçimlerde boşa kürek çekiyoruz ya.
Boşa kürek çekiyoruz yani. Şimdi kimse anlatmasın. Bak bu telefon görüşmelerinden sonra kimse şunu anlatmasın. Bu münferit bir olay. Bu işin başında bir kişi var. Bir çete lideri. Tamam mı? Ziya Kadiroğlu diye o yapıyor işte. Ve kurbanlar oluyor. Hayır efendim, böyle olmuyor bu işler. Bu işlerin böyle olmadığına dair de çok haber yaptık. Mesela şehzademizle ilgili haber yaptık. Sahte diploma. Aynı çetenin mahsulü. Çete yani Ankara'dan İstanbul'a her yere uzuyor, uzanıyor, derneklere doğru gidiyor. Mesela işte Yeliz denilen eski AKP milletvekili. Bu diplomalar hep bu şekilde alındı. Bu liyakatsizlik falan değil artık. Bu sahtekarlık, bu dolandırıcılık,
Evet. Pazar yaratmışlar adeta ya.
bu bir illegal pazar, tamam mı? Ve bu illegal pazar denetlenmemiş pazar. Bu saatten sonra denetlerler mi? Ne bileyim ben. Yani yarından itibaren bütün bu diplomaların iptal edilmesi gerekiyor. Ha diyecekler ki bu adam cezaevinde tutuklu. Bunun ifadeleriyle, bunun iddialarıyla bu diplomalar iptal olur mu? Ben çok basit bir şey söyleyeyim. Çok basit bir şey söyleyeyim. Yapın bir İngilizce sınavı. Bakalım kaç alacaklar?
Hı hı.
Gözümüzün önünde yapın. Ona göre kararı versin yine yani yetkili kurumlar. Ya bu bak buradan şunu bir kere daha söyleyelim. Buralardan kaçışları yok yani. Buralardan kaçışları yok. Ne oluyor? Öyle ya da böyle işte diyorlar ki hain diyor, onu diyor, bunu diyor. Ne oluyor? Haber yapıyoruz, patlıyor avukat. Yani kaçışınız yok. Hani ne derseniz deyin, ne dedirtirseniz dedirtin. Günün sonunda haklı olduğumuz ve bu haklılık üzerinden de aslında operasyonların da yapıldığı ortaya çıkıyor. Yapıldı işte. Cem Duman'a operasyon yapıldı. Ben haber yaptım. Hakkını yemeyelim. Cevheri Güven gazetecilerle bağını ortaya koymuştu. Ben üzerine başka şeyler sundum. Önemli şeylerdi gerçekten de. İşte külliyeden hediye aldığı kendi beyanıydı. Hemen ertesi gün gözaltına alındı. Şimdi eliniz mecbur. Bak eliniz mecbur diyorum. Hepsinde bunu yapmak durumundasınız. O zaman gelin şöyle yapalım ya. Gelin şöyle yapalım. Ahlaksızlığa karışmış olanları Barındırmayın hiçbir yerde. Bunlarla ortaklaşa iş çevirmeyin. Bunun sonucunda da bu işler nereye uzanacak diye düşünmeyin. Tamam mı? Ve buralardan da hak verin ya. Hak verin. Yani böyle bir şey olabilir mi Lale? Allah aşkına. Şimdi oradan oraya. Bir avukat var. Tamam mı? Bir yandan işte hacca gidiyor. Bir kare sonra yatta puro içiyor. Ayağında turuncu Hermes ayakkabılarla filan.
Ya o kareler felaket yani.
Ya AKP'nin gerçeği bu.
Bir de
Bunu anlatmak gerekiyor. Herkese bunu anlatmak gerekiyor. Size, bize ikiyüzlük, din pazarlaması kendi işlerinde, kendi camialarında, kendi çeperlerinde başka bir mevzu dönüyor. Çok başka bir mevzu dönüyor. Aslında dönen mevzu şu, yani işte, hayırlı cumalar diye mesajını at, tamam mı? <laughs> Cuma namazında görün, hakkını helal et de, bu ifadeleri kullan. Tamam. Ağzından dilinden peygamber Allah laflarını düşürme, ondan sonra atış serbest. Bir de arada hacca git, istediğini yap ya. Sana kim ne diyebilir ya? İstediğini yap, üstüne fotoğraflar koy. Erdoğan'la fotoğraf koy. Ne bileyim siyasilerle fotoğraf koy, siyasilerle dostluklar yap. Bunları yaptıktan sonra ne olacak ki? Hiçbir şey olmuyor. İşte gözaltına alınırlar, tutuklanırlar, pazarlıklar yapılır, pazarlıklar yapılır. Ondan sonra da serbest kalırlar. Ama burada unutulan şu da aslında bu pazarlıklar yapılırken, bu pazarlıkları yaparlarken çökenler, çökme vesilesi yaratanlar son karede çökülenler oluyor. Şimdi nasıl çıkacak? Bu insanlar nasıl çıkacak? Abicim bunu İstanbul Büyükşehir Belediyesi dosyalarında görüyoruz. Şöyle çıkacak. Biz de sakın yani bir daha yanımızdan, yakınımızdan dolaşma. Tamam mı? Kendi işine, kendi dalgana bak. Bizle ilgili zinhar ağzından bir şey kaçırma. Bir de bir miktar para ver. Tıpış tıpış yürü. Mücahit Birinci'nin söylediği gibi değil mi? Eskiden ne denirdi? Beşiktaş'ta klişe bir şeydi. Bir miktar para ve holoska. Bunların da formülü bu. Bir miktar para ve itirafçılık ya da suskunluk yasası. Bundan sonra istediğini yap. Ama sana bir kere çökeceğiz yani. Sana bir kere çökeceğiz. Şimdi durum, bak durum bu şekilde gerçekleşiyor.
Kaçınılmaz, evet.
Durum bu şekilde gerçekleşiyor. Daha büyüklerini de göreceğimizden emin olabilirsiniz. Emin olabilir herkes.
Neden bunu söylüyorum? Ya böyle artık bu iş gazeteci gözünden, gazetecinin belge okuması, gazetecinin ses kayıtları yayınlamasını filan çoktan geçti. Gözümüzün önünde cereyan ediyor. O yüzden patlayacaksınız. Bak bunu net olarak da söylüyorum. Çok önemli avukatlar, bak tırnak içerisinde çok önemli avukatlara da bunu söyleyeyim.
Bugün olmazsa yarın.
Ya bu kadar aslında bu kadar böyle nasıl derler? Yani saman altından su yürüttüklerini filan zannediyorlar ama bunu da başaramıyorlar. Yani siz hani bir karede hacca gidiyorsunuz, öbür karede yatla resim veriyorsunuz, tamam mı? Bir karede kamu davalarını alıyor. Böyle toplumun üstünde, toplumun kurtarıcısı, havarisi gibi görünüyorsunuz ama 35 milyonluk Mercedes Maybach'a biniyorsunuz. Nasıl patlamayacaksınız ki? Nasıl patlamayacaksın arkadaş? Ersan Şen'e geleyim. Nasıl patlamazsın? Dosyada sen istedikleri anda patlatırlar. Bak net ifade ediyorum. Çünkü buralarda bir sabah bir kalkarız. Veysel Şahin'i koparmaya çalışırlar. Tamam mı? Bir takım uyuşturucu baronlarını koparmaya çalışırlar. Ya da Adıyaman'da bina yapan ve altında insanların kaldığı müteahhitleri koparmaya çalışırlar. Al işte örgüt davasına girdin gitti. Girdin gittin ya. Tamam, o yüzden buralarda hani gerçekten herkes aklını başına almalı. Gerçekten herkes aklını başına almalı. Ya böyle iş olmaz yani. Bu şekilde iş olmaz. Ortada bir kokuşmuş yargı var. Tamam. O yargıyı bir biçimde rant üzerinden idame ettirmeye çalışan avukatlar var. Tamam. Büyük paralar var. Büyük gelirler var. Büyük havalar var. Ve sonuçta günün birinde patlama hikayesi.